Tavşan çocukla ilk yolculuğumuz. Odamıza girdik. Öncelikle küçük bir mutfağımız var. Biz neler aldık? Pansiyonda neler vardı? Onlardan bahsedeyim. Suyumuzu kendimiz aldık. Peçetelerimizi evden getirdim. Tencere onlarda vardı. Aynı zamanda şöyle göstereyim. Çaydanlık, tencere setleri onlar tarafından veriliyor. Ben evden cezvemi, kahvaltılıklarımı getirdim. Market alışverişi yaptık. Çatal, bıçak var. Bunları da ben kendim evden getirdim ama onlar da koyuyorlar. Şöyle rende, kesme tahtası, cezve, temel kullanım ihtiyaçları, sürahi onlar tarafından konulmuş. Kaseler. Ben kadehimizi vesaire evden getirdim. Onların verdiği bardaklar var. Kendi tabaklarımı buraya koydum. Onların verdiği tabaklar burada. Ekmek sepeti var. Onların vermiş olduğu bir fincan var. Ve rakı bardakları var. Bulaşıklık var. Çöp kutusu mevcut. Buzdolabımız bu şekilde. Dondurucu kısmı çalışıyor. Banyoyu göstereyim şöyle. Şampuanlarımızı, duş jellerimizi, sabunlarımızı evden getirdik. Gördüğünüz gibi bebek küveti bile var. Havalandırma mevcut. Buranın tek eksiği keşke bir duşa kabin olsa.
Biz 2 kişi kalacağız. Bu oda 4 kişilik bir oda. Odada mini televizyon ve çalışan bir klima bulunmakta. Çocuğumuz da burada. Ponçik. Ponçik. Evet, makyaj aynamız var. İşte en sevdiğim kısım. Balkonumuz. Pansiyonun otoparkı karşıda kalıyor. Araçlar park halinde. Biz bahçe kısmındayız. Genel olarak odamız bu şekilde. Bahçe tarafının üst kata çıkış merdivenleri, üst odalara buradan çıkılıyor. Şu anda pansiyonun etrafında döneceğim. Ön bahçesini size göstereceğim. Bu arada bu sokaktan çıkınca da hemen Küçükkuyu otobanına çıkıyorsunuz. Bu altlı üstlü geniş balkonlu odalar 6 kişilik odalar. Burada gördüğünüz balkonlu kısımlarda 4 kişilik odalar.
Bizim kaldığımız oda karşıdaki örtülü olan yer. Daha önceden geldiğimizde buranın üstünde kaldık. Deniz gözüküyor çok ufak. Şimdi size pansiyondan çıkıldığında denize ne kadar uzaklıkta olduğunu göstereceğim. 5 dakika bile değil. Pansiyonun en güzel yanı da bu zaten. Burası apart kısmı. Aynı pansiyonun apart kısmı. Otopark alanları ve deniz göründü bile. Konum olarak ve konfor olarak kalınabilecek en uygun motel diyebilirim.
He tamam, gel o zaman o tarafa hadi.
Peynirleri sen yanına mı alacaksın, biz bagaja koyalım.
Ve sahildeyiz. Pansiyon yazın bu alanı kendine ayırıyor. Henüz sezon başlamadığı için temizlenmemiş. Buraya şezlong ve şemsiyelerini koyuyor. Ve giriş için iskele koyuyor. Mayıs ayındayız ve denizin bugünkü görüntüsü. Akvaryum gibi.
Konum olarak çok güzel. Bu aradan çıktınız. Sağa yürüdünüz. Harika bir yürüyüş parkuru sizi bekliyor. Bisiklet yolu da yapılmış. Sol tarafa döndünüz. Tamamen merkeze gidiyorsunuz. Merkezde her şey, ihtiyacınız olabilecek her şey mevcut. Bütün kafeler, restoranlar, yürüyüş yapabileceğiniz iskele, marketler, pastaneler, kuaförler, her şey bu tarafta.